Hop! Hadi hemen gidip havuza atlayalım.
Tamam.
Hey! Bu havuz bomboş.
Oy, nasıl olur bu? Pijamaskeliler, problem ne?
Merve, havuzda yüzecektik. Ama baksana hiç su yok.
Hmm, çok enteresan. Su damlacıkları havuzun dışında. Birisi havuzun suyunu boşaltmış.
Aa evet. Peki bunu kim yaptı Merve?
Buraya gizli kamera koymuştum. Oradan bakabiliriz.
<laughs>
Bu Romeo.
Havuzları bomboş kaldı. <laughs> Bunu bize nasıl yapar?
Ona gününü göstermeliyiz. Hadi gidelim. Çocuklar, kamera kayıtlarında gördüğümüz kamyon bu. Romeo da bu evlerden birinde olmalı.
Önce bir şu eve bakalım. Mm-mm, burada yok.
Hiçbir şey göremiyorum bu evde. Bakalım içeride ses var mı?
İşte burada.
Benim kocaman bir havuzum var. Burada yüzmek çok keyifli. <laughs> Burada yüzmek çok keyifli. <laughs> Kendine kocaman havuz yapmış. Göstereceğiz şimdi ona gününü. Çok keyifli burada yüzmek. He, a, a, a. Ah. Kaç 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 kaç. Kaçıyor kaçıyor. Eh, eh, eh. Ah, elimizden kaçırdık.
Boş verin pijamaskeliler. Nasıl olsa bir gün yakalarız. Siz en iyisi bu havuzun tadını çıkarın. Merve haklı.
Woohoo!
Çok güzel.
Woohoo!
Çok güzel. Havuzun suyunu Romeo'nun boşalttığını nasıl anlamıştık? Hatırlıyor musun? Yorumlara yaz. Görüşürüz.
Woohoo!